Yuşa aleyhisselamın hayatı ve Yuşa Tepesi. İsrailoğullarına gönderilen peygamberlerden, Musa aleyhisselamdan sonra gönderilmiş olup Musa aleyhisselamın yeğeni veya vekiliydi. İsmi Yuşa olup, Hristiyanlar Yeşu diyorlar. Yusuf aleyhisselamın neslinden gelen Nün'ün oğludur. Annesi Musa aleyhisselamın kız kardeşidir. Yuşa aleyhisselam Musa aleyhisselama bildirilen dinin esaslarını insanlara tebliğ etti. Mısır'da doğan Yuşa aleyhisselam, Musa aleyhisselamın hususi talebesi, halis hizmet görücüsü ve en yakın dostlarındandı. Musa aleyhisselam Firavun'un zulmü üzerine Allahü Teala'nın emriyle kendine inanan ve tabi olanlarla birlikte Mısır'dan Tih sahrasına hicret ederken Yuşa aleyhisselam da onunla beraber bulundu. Musa aleyhisselamın Hızır aleyhisselamla görüşmek üzere çıktığı yolculukta onunla beraber bulundu. Musa aleyhisselam Hızır aleyhisselamla karşılaşınca Yuşa aleyhisselam geriye döndü. Allahü Teala, Musa aleyhisselamın kavmine arz-ı mev'udu, Filistin ve Şam bölgesini ihsan edeceğini bildirdi. Fakat İsrailoğulları o beldelerde zalim ve zorba bir kavim olan Amalikalıların bulunduğunu ileri sürerek gitmek istemediler. Allahü Teala Musa aleyhisselama vahyedip, "Ey Musa! Ben burayı sizin için memleket ve yerleşme yeri olarak yazdım, takdir ettim. Oraya git ve düşmanlardan kim varsa onlarla harp et. Zira onlara karşı sizin yardımcınız benim. Kavminden her koldan bir temsilci, nakip, seç ve al. Onlar vefakar ve itaatkar olsunlar," buyurdu. Bunun üzerine Musa aleyhisselam her bir koldan iyi haber toplayan, sözünde sadık ve vefakar birer temsilci seçti. Bunları Eriya şehri ve ahalisi hakkında bilgi toplamak için gönderdi. Aralarında Yuşa bin Nun'un da bulunduğu haber toplamakla vazifeli kimseler Eriya'ya gittiler. O belde ahalisinin iri cüsseli, çok kuvvetli ve kalabalık olduğunu görünce korktular. Geriye dönüp kavimlerine gördüklerini anlatarak onların harbe gitmelerine mani oldular. Musa aleyhisselamın kavmi, gelen temsilcilerin anlattıklarını dinleyip harp etmekten vazgeçtiler. İçlerine korku düşüp, feryada başladılar, keşke Mısır'da ölseydik. Yahut burada ölsek de, Allah bizi o zalimlerin memleketine sokmasa, yoksa hanımlarımız, çocuklarımız ve mallarımız ganimet olarak kalacak, dediler. Temsilciler içinde bulunan, Allahü Teala'nın kendilerinden, ismet ve tevfik ile haber verdiği Yuşa bin Nun ile Kalib bin Yufna ise kavimlerine gelip, Eriya beldesi ahalisinin kötü hallerinden bahsetmediler. Diğer kabilelerden o belde ahalisi hakkındaki haberleri duyanlara ise korkulacak bir şey olmadığını, Allahü Teala'nın yardım ve inayetiyle Eriya'nın fethedileceğini bildirip, Musa aleyhisselama yardımcı olmaya çalıştılar. Onlara dediler ki, ey İsrailoğulları! Cebbarların, zalimlerin, şehrinin kapısından hemen girin, onların vücutlarının büyüklüğünden korkmayın.
Biz onları gidip gördük ve öğrendik. Onların bedenleri büyük ve kuvvetli fakat kalpleri zayıftır. Sizinle harp etmeye ruhi metanetleri yoktur. Bir defa kapıdan girdiniz mi, Allahü Teala'nın vaat ettiği yardımın size gelmesiyle, elbette siz galiplerden olursunuz. Siz gerçekten inanan, Allahü Teala'nın vaatini tasdik eden kimseler iseniz, Allahü Teala'nın kudretine, size yardım edeceği hakkındaki vaatine, Musa aleyhisselamın peygamber olduğuna inanıyor, iman ediyorsanız, düşmanların boy ve cüsselerine bakarak aldanmayınız. Onlardan korkmayınız. Size ilahi yardımın geleceği hususunda ve bütün her halinizde, Allahü Teala'ya tevekkül ediniz, ona itimat ediniz, yalnız ona güveniniz ve cihaddan geri durmayınız. Maide Suresi, yirmi üç. Fakat İsrailoğulları onların söylediklerine inanmadılar ve Musa aleyhisselamın nasihatlerine uymadılar. Yuşa bin Nün ve Kalib bin Yufna aleyhisselamı taş ve sopalarla öldürmek istediler. İsrailoğulları Yuşa bin Nün ve Kalib bin Yufna'yı taşlayıp, Musa aleyhisselama karşı gelerek Allahü Teala'ya isyan edince Musa aleyhisselam üzüldü. Allahü Teala İsrailoğullarını kırk sene müddetle Arz-ı Mevud denilen bölgeye girmelerini haram kıldığını ve onların Ti sahrasından çıkamayacaklarını bildirdi. Biz harbe gitmeyiz, diyerek isyan eden kimseler kırk sene müddetle Ti sahrasında şaşkın bir halde dolaştılar. kırk sene içinde öldüler. kırk senenin sonuna doğru Harun aleyhisselam ve ondan üç sene sonra da kardeşi Musa aleyhisselam vefat etti. Musa aleyhisselam vefat ederken yerine Yuşa aleyhisselamı halif bıraktı. Allahü Teala Yuşa aleyhisselamı da İsrailoğullarına peygamber olarak vazifelendirdi. Bu sırada Musa aleyhisselama karşı çıkıp, biz harbe gitmeyiz, diyen kimseler ölmüş, onların yerlerine oğulları ve torunları çoğalmıştı. Allahü Teala Yuşa aleyhisselama İsrailoğullarını toplayıp Ti sahrasından çıkarmasını ve Arz-ı Mevud denilen bölgeye gidip cebbarlarla, zalimlerle harp etmesini emretti. Yuşa aleyhisselam İsrailoğullarını toplayarak Eriya şehrini kuşattı. Kuşatma altı ay sürdü. Nihayet bir cuma günü akşam üzeri mucizeler göstererek şehri fethetti. Yuşa aleyhisselam ve ona inananlar Eriya'yı fethettikten sonra İlya, Evliya şehrini de aldılar. Bu şehrin Yuşa aleyhisselam tarafından fethedildiğini duyan çevre şehirlerin hükümdarlarından beşi bir araya gelip İsrailoğullarıyla topluca savaşa girdiler. Sonunda hepsi de yenilerek hezimete uğradılar. Yuşa aleyhisselam Eriya ve İlya şehirlerini ve civarını fethettikten sonra Belka şehri üzerine yürüdü. Belka şehrini de fethedip, Belak adındaki hükümdarını ve İsmi Azam duasını bildiği halde Yuşa aleyhisselamın ordusuna karşı beddua etmeye teşebbüs eden, fakat ibret için dili göğsü üzerine sarkık kalan Belam bin Baura'yı öldürdü. Böylece Belka şehri de fethedilmiş oldu. Eriya, İlya ve Belka şehirlerinin fethedilmesinden sonra Arz-ı Mevud diye bilinen Filistin ve Şam diyarı da peyderpey İsrailoğullarının eline geçti.
Fetihler yedi sene devam edip Kudüs şehri de Yuşa aleyhisselam ve ona inananlar tarafından fethedildi. Bu bölgedeki diğer şehirleri de fetheden Yuşa aleyhisselam batıda beş şehre gidip orayı da düşmanlardan aldı. Daha sonra Şam diyarına giderek orada yerleşmiş otuz bir hükümdarlığın beldelerini zapt etti. Putperest ve Allahü Teala'ya isyan eden hükümdarları öldürtüp memleketlerini İsrailoğulları arasında taksim etti. İsrailoğullarını Arz-ı Mev'ud'a yerleştiren Yuşa aleyhisselam, onlara Musa aleyhisselama nazil olan Tevrat'ı okudu ve hükümlerini açıkladı. Onların Allahü Teala'ya iman ve ibadet üzere kalmalarına çalıştı. Yuşa aleyhisselam, Musa aleyhisselamın vefatından sonra yirmi yedi yıl insanlara Allahü Teala'nın emirlerini bildirdi. Ömrünün sonuna doğru hastalandı. Yerine Kalib bin Yukna'yı halif tayin etti. yüz yirmi yedi yaşında şehit olarak vefat ettiği ve Dev Dağı'na defnedildiği rivayet edilir. Yuşa aleyhisselamın kabrinin bulunduğu rivayet edilen yerler şunlardır. bir İstanbul Beykoz Yuşa Tepesi. iki Halep veya Nablus yakınlarında Mağara şehri. üç Ürdün Salt. dört Gaziantep'te Hazreti Yuşa aleyhisselam makamı vardır. Beykoz Yuşa Tepesi hakkındaki rivayet şöyledir. Yuşa aleyhisselamın kabrinin Beşiktaşlı Yahya Efendi tarafından tespit edildiği rivayet edilir. Yavuz Sultan Selim, Trabzon'da vali iken, oğlu Sultan Süleyman dünyaya gelir. Fakat kendisine süt anne tutulur. Aradan kırk küsur sene geçer, Sultan Süleyman padişah olur. Yahya Efendi de büyük bir alim ve tasavvuf ehli olur. Nihayet bir gün padişah olan süt kardeşini ziyaret için İstanbul'a gelir. Kanuni kendisi için Beşiktaş'ta kışlık bir dergah, bir de Anadolu Kavağı Sütlüce'de yazlık bir dergah hazırlatır. Yahya Efendi, yazlık dergahında iken bir gece rüyasında bir zat karşısına çıkıyor ve diyor ki, ben Yuşa peygamberim ve şu tepede yatıyorum, gel yerimi tespit et ve beni ziyaret et. Yahya Efendi sabah uyanıyor. Hayırdır inşallah, bu nasıl rüya, diyor. Yuşa peygamber Filistin'de değil mi? Bu nasıl rüya diyor. Fakat ikinci akşam aynı zat, karşısına çıkıp, neden gelmedin, bu defa yarın gel ziyaret et, diyor. Sabahleyin Yahya Efendi uyandığında bu defa rüyanın etkisi büsbütün kendisini sarıyor ve akşama kadar. Hayırlar ola, acaba bu neyin nesi deyip, düşünüyor. Fakat her halükarda hala Yuşa peygamberin kabrinin Filistin civarlarında olduğuna kilitlendiği için gitmeye lüzum görmüyor. Lakin gece olup uyuyunca, yine aynı zat karşısına çıkıp bu defa azarlayarak, tekrar aynı şeyleri söylüyor. Sabah, gün açar açmaz bu defa Yahya Efendi müritleri ile birlikte bunca yolu aştıktan sonra rüyada belirtilen tepeye çıkıyor. Çıkar çıkmaz tepeyi inceleyip, kabrin yerini bulmaya çalışıyor. Bir taraftan da oranın yerli ahalisini gözetleyip, onları durdurup bilgi almak istiyor. Nihayet koyunlarını otlatan bir çoban görüyor ve kendisini, ne zamandır buralarda çobanlık yaptığını soruyor. Çoban, on seneye yakın buralara gelirim, deyince, kendisine bu ahalide kendisine olağanüstü gelen şeyler olup olmadığını soruyor.
Çoban, bu soru üzerine Yahya Efendi'yi bir yere götürerek, "Efendim, şu yeri görüyor musun? Üzeri yemyeşil ot olduğu halde, koyunlarımı bu oyu yedirmek için her seferinde buraya getiriyorum fakat koyunlarım nedense bu yeşil otun olduğu kısıma hiç uğramayıp ikiye ayrılarak bir kısmı bu yerin sağından bir kısmı da solundan geçip gidiyorlar, aha şu ileride yine birleşiyorlar. Yani buraya basmıyor, otundan yemiyorlar," diyor. Bunun üzerine Yahya Efendi o yeri tespit ediyor ve yeri işaretliyor. Padişaha naklediyor. Oraya bir türbe inşa ediyorlar. O zamandan bu zamana ziyaret ediliyor. Osmanlı döneminde bu tepe Sadrazam yirmi sekiz Çelebizade Mehmet Said Paşa tarafından bin yedi yüz elli beş tarihinde bir mescid yaptırmıştır. üçüncü. Osman'ın sadrazamlarından olan bu zat aynı zamanda, burada türbenin etrafını çevirmiş, bir türbedar ile türbenin bakımını ifa etmek için görevliler tayin ettirmiş ve onlar için odalar yaptırmıştır. Allah ondan razı olsun. Tarih boyunca ziyaretçileriyle bütünleşen ve hep insanların ilgi odağı olmayı sürdürmüştür. Yuşa peygambere izafe edilen kabrin on yedi metre uzunlukta olması konusunda ise şöyle yorumlar yapılmıştır. Bir o bir peygamberdir, ona duyulan saygı ve sevgiden dolayı böyle uzun ve büyük bir mezar yapılmış olabilir. İki yeri manevi bir keşifle bulunduğu için, isabet eder düşüncesiyle geniş ve uzun tutulmuş olabilir. Yuşa aleyhisselam karayağız, orta boylu, güzel yüzlü, iri gözlü, yassı göğüslü bir görünüşe sahipti. Yüzünün güzelliği Yusuf aleyhisselama çok benzerdi. Cesur, kahraman, yiğit, harp taktik ve tekniğinde maharet sahibiydi. Musa aleyhisselama gönderilen Tevrat'ın hükümleriyle amel edip, insanlara tebliğ etmekle vazifelendirilmişti. Tefsir alimleri Maide suresi yirmi üçüncü ayetinde bildirilen Allahü Teala'ya iman edip, ondan korkanlardan iki kimseden birinin ve Kehf suresi altmış ila altmış beş ayetlerinde bildirilen Musa aleyhisselamın Hızır aleyhisselamla görüşmek üzere yolculuk ettiği sırada yanında bulunan gencin Yuşa aleyhisselam olduğunu bildirmişlerdir. Yuşa aleyhisselamın mucizeleri. birinci. Yuşa aleyhisselam, Eriya'yı fethetmek üzere İsrailoğullarını topladı. Yolculuk esnasında Şeria, Ürdün nehrinin suları çok olduğu için geçemediler. Nehrin üstünde köprü de yoktu. Yuşa aleyhisselam dua edince Şeria nehrinden bir yol açıldı. İsrailoğulları o yoldan geçtikten sonra sular tekrar eskisi gibi akmaya devam etti. İkinci. Bir şehrin fethi esnasında kuşatma uzun sürmüştü. Bütün çalışmalara rağmen surlarda gedik açılmamıştı. Yuşa aleyhisselam dua etti. Allahü Teala'nın kudretiyle yer sarsılıp kalenin surları yıkıldı. Yuşa aleyhisselam ve ona inananlar şehre girip fethettiler. Üçüncü. Yuşa aleyhisselam Kudüs şehrini fethetmek için muhasara etti. Bir cuma günü akşam üzeri güneş batarken, güneşin bir müddet daha batmaması için Allahü Teala'ya yalvardı: Ey Allah'ım!
Güneşi geri al, diye dua etti. Allahü Teala'nın emri ve takdiri ile batmak üzere olan güneş yükseldi. Bir müddet daha gündüz devam edip Kudüs fethedildikten sonra battı. Ahmed bin Hanbel'in müsnedinde bildirdiği hadisi şerifte, güneş hiçbir kimse için batmaktan alıkonulmaz. Ancak Beyt-i Mukaddes'i fethetmek için gittiği gecelerden birinde Yuşa aleyhisselam için batmaktan alıkondu, buyuruldu. Allah şefaat hakkı verdiği kullarının şefaatiyle bizleri şereflendirsin. Beykoz Yuşa Tepesi'ne ziyarete giderseniz bizlere de dua etmeyi unutmayın. Allah cümlemizden razı olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.